Merhabalar, bugün Kartepe Sarımeşe mevkinde özellikleri ve fiyatıyla fırsat bir villayı sizler için tanıtmaya geldik. 11 villadan oluşan site içerisindeki bulunan villamız 320 metrekare brüt, 255 metrekare net kullanım alanından oluşmakta. Otomatik garaj kapısı bulunan sitemize giriş yaptığımızda villamız sitenin sonunda köşe konumda yer almakta. Kendine özel araç park yeri olan villamız, ailenizle beraber keyifli vakitler geçirebileceğiniz, hatta havuz yapımına uygun büyüklükte geniş bir bahçeye sahip. Villamıza giriş yaptığımızda sol tarafımızda banyomuz, sağ tarafımızda ise bir odamız bulunmakta. Antre alanımız oldukça geniş, asma tavanı ve merdiven altı portmantosu ile güzel bir bütünlük sağlanmış. Ön cephemize geçtiğimizde led aydınlatmaları, asma tavanı ve şöminesi olan geniş bir salonumuz. Salonumuzun yanında ise L şeklinde tasarlanmış şık bir mutfak bizleri karşılamakta. Mutfağımızdan barbeküsü olan veranda ve bahçemize çıkış yapılabilmekte. Üst katta ise 3 oda, 1 banyo ve 1 balkon bulunmakta. Odalarımızın bir tanesi geniş bir terasa açılmakta. Yatak odamız ise giyinme odasına ve ebeveyn banyosuna sahip. Villamız içerisinde kullanılan malzemelerin kalitesi, konumu ve özellikle fiyatıyla şu an için gerçekten fırsat bir durumda. Bu mülkümüze sahip olmak için bana ulaşabilirsiniz. Şimdi villamızın detaylı tanıtım klibini beraber izleyelim.